Karnım tok değil.
Ama benim döner yemek istemiyorum. Döner en pahalı.
Yemek istiyorum.
O zaman niye istemiyorsun?
İstiyorum ya, niye istemiyorum?
Vaz mı geçtin?
Niye vazgeçiyorum lan, istiyorum işte.
Şu dönerci baba da bir gelmedi ha.
İstiyorum. Baba dönerci mi?
Tabii dönerci çünkü gelmiyor. Hangisini biliyorsun sen?
Ha?
Sen ah, öbür, öbür, öbür isimleri.
Yok yok.
Şu baba da bir gelmedi ya. Açım açım baba canım gel.
Niye?
Çünkü çok açım çok. Çok açım.
Açsın. Yeter mi bu kadar soru?
Yeter yeter.
O zaman sus. Susacak mısın yoksa konuşacak mısın devam?
Ee, susacağım.
Tamam o zaman hiç konuşma.
Susmayacağım. Susmayacağım.
Susmayacağım lan.
Şu dönerci baba da bir gelmedi ha.
Ya yeter ya, baba dönerci değil.
Dönerci gelmiyor bizimle.
Ya ama senin de dönercinin
Bak bak şimdi gelmeyecek.
gelecek. Bir, iki, üç. Sorması ayıp. Gel baba. Yoksa çok üzülürüz. Gel baba. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.